Kim hangi dili konuşuyorsa, Türkçe konuşan Türkçe, Arapça konuşan Arapça, Fransızca konuşan Fransızca, Farsça konuşan Farsça, Kürtçe konuşan Kürtçe, Azerice konuşan Azerice, muhakkak o dilin gramerine uymak, o dilin en edebi kelimelerini bilmek zorundadır. Türkçe ibadet dili değildir. Bir Müslüman da asla ırkçı olamaz. Ama Türkçe konuşacak birisi Türkçeyi en sade, en anlaşılır, gramerine en uygun dille konuşmak zorundadır. Öbür türlü Allah'ın güzel konuşun emri yerine gelmez. Güzel konuşun, yağ yakın demek değil, evirin kıvırın dudak bükün demek değildir. Seçtiğiniz kelimelerden uslubunuza kadar her şey güzel olsun demektir. Ve